Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir çorba tarifi, kelle paça çorbası. BİM'den aldım, dondurulmuş ürün. Hasek Et markası Şipşak Atom Mix Hazır Çorba diye geçiyor. Kelle paça, dil, işkembe karışık bir çorba. Bağışıklık güçlendirici diye geçirilmiş, geçmiş çorbanın ismi. İçindeki oranına baktığımızda arkadaşlar bu şekilde. Yani kelle eti, işkembe olsun, dil olsun çok fazla yer tekabül etmiyor. Geri kalan ürünler demek ki daha fazla yer ediyor. Ancak e, herhangi bir koruyucu, zararlı bir katkı maddesi vesaire hiçbir şey yok. Yani tamamen yüzde yüz doğal. Bu yüzden dondurulmuş olarak alıyorsunuz. E, bir kere çözüldükten sonra asla bir daha dondurmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çorba tarifine geçelim. Yapımına geçmeden önce hazırlanma şekli: çözdürdükten sonra ambalajından çıkarılarak mikrodalga veya tencerede ısıtınız demiş. E, çözmesini beklemeden de arkadaşlar e, çelik bir tencereye alıp kısık ateşte yavaş yavaş e, ısıtabilirsiniz. Şimdi o işleme başlayalım. Arkadaşlar çorbamızı boşalttık. Şimdi çelik tenceremize bakalım. E, bu şekilde e, küçük ocağın normal e, boyutunda durursa arkadaşlar, orta ateş diyelim biz buna. E, bu şekilde yavaş yavaş kendisi çözülecek. Yani içerisinde e, şöyle baktığımızda az miktarda gibi gözüküyor. Ancak e, tamamen çözülüp çorba haline geldikten sonra e, bir daha lezzetine bakacağız. Hem kıvamı hem lezzeti hem tadı nasıl olmuş onu değerlendireceğiz. Hem de içerisinde e, kelle eti işkembesi ne kadar var onu görmüş olacağız. Biraz daha ilerleyelim. Evet, bu şekilde e, bir metal kaşık yardımıyla arkadaşlar şöyle hafif karıştırarak hızlı bir şekilde çorbamızın çözülmesini sağlayabiliriz. Çorbamızın iki büyük kase ya da üç küçük kaseye denk gelecek şekilde olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım sonuçta ne kadar olacağını göreceğiz. Çorbamız çözülmek üzere arkadaşlar. Tamamen çözüldükten sonra bir taşım kaynatacağız. Ara ara karıştıralım yavaş yavaş. Çorbamız ısınırken şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Buram buram sarımsak ve sirke kokusu geliyor burnuma. Sarımsak ve sirkeyi sevmeyen arkadaşlar başta tercih etmesin. Ancak sevenler için tadım yapacağız. Çorbamız kaynıyor. Artık kapatıyoruz altını ve servise geçiyoruz. üç tabağa servis ettiğimizde bu şekilde arkadaşlar. Ortalama e, bu kase gibi bunu ağzı birlik, yani dolu dolu iki kase çok rahat çıkar. üç kase de orta boy diyelim. Orta boy e, kaselerle de üç kase çıkabilir. Şimdi tadıma bakıyoruz.
İşkembe tadı geliyor. Arkadaşlar e, şu anda limonu çok eksik. Tuzu ideal. Yani limonu, baharatını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şahsen on üzerinden altı verdim. Ahım şahım değil. Ha, içilmez kötü de değil. İçilebilir, sağlıktır, şifadır. Değişiklik olsun derseniz içebilirsiniz. İçen herkese afiyet olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.